Bir ev veya dükkan satın alırken bunun proje aşamasında olması veya tamamlanmış olması kararınızı nasıl etkiler? Elbette proje aşamasından bir mülk satın alırken hem maliyetleriniz daha düşük olacaktır, hem esnek ödeme planı sağlayacaktır bu durum size, hem de içinde bazı dekoratif değişiklikler yapma imkanı sağlayacaktır. Bugün size Güzelçamlı'da yüzde sekseni tamamlanmış, üç ay sonra anahtar teslimatı yapılacak olan inşaatımızı tanıtacağız. Bulunduğumuz lokasyon denize bir kilometre, Güzelçamlı'ya üç kilometre, Davutlar Güzelçamlı Karayolu'nun hemen üstünde yer alıyor. Gördüğünüz yapı üç dönüm arazi üzerine kurulu, iki bloktan oluşan, her bir blokta beşer tane dükkan ve üst katlarda on tane bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir dairelerden oluşan bir yapı. Dairelerden iki artı bir ve üç artı bir olanlar e, dubleks yapıda olup kendilerine ait önlerinde terasları bulunmakta. Dükkanlar ise her birinin kendine ait bodrum katı var. Dükkan girişlerinden yola kadar uzanan yapı açık otopark olarak değerlendiriliyor. Fakat e, bu kalabalıktan e, etkilenmemek için dairelerin girişi arkada bulunan geniş yoldan sağlanıyor. Yapının tamamında bir bodrum kat olduğu için e, bu da ayrıca yapıyı depreme karşı daha güçlü bir hale getiriyor. Evlerin içlerinde ve dış cephelerinde kullanılan tüm malzemeler, kapılar, boyalar, seramikler, evyeler, doğramalar, tüm bunların bilgilerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. İnşaatımız şu anda e, alçı ve sıva aşamasında olup yaklaşık üç hafta sonra e, kapılar ve pencereler takılacak ve kredi çekmeye uygun hale gelecek.
Bu bölgede hali hazırda bir A V M ve dükkanlar olmadığı için gördüğünüz yapı gözde bir merkez haline gelecektir. Konutlar her ne kadar oturuma uygun olarak yapılsa da e, konumundan dolayı, yol üstünde olmasından dolayı burayı ofis olarak kullanımda gayet uygun olacaktır. Bu şekilde bir tercih e, bu yapıların yatırım değerini arttıracaktır. Dükkanları daha yakından görelim. Şöyle içlerine doğru gidelim. İnşaatımızı yakından görmek ve daha detaylı bilgi almak için beni arayabilirsiniz. Videolarımızı takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.